İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk T V'de ben Cenk Akyoldaş, Emtia Piyasası programıyla sizlerle beraberim. Son gelişmeleri değerlendireceğiz. Ee, yine döndük. Ee, bir sene önceye gittiğimiz zaman Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiği güne geldik. Bugün kritik günlerden biri. Bakalım gelişmeler ileri yönelik bir yeni gelişmelere işaret edecek mi? Yeni bir aksiyon alınacak mı, alınmayacak mı? Merakla bekleniyor. Ve muhtemelen daha sakin bir süreç var. Şu anda Çin lideri bu konuda destek vermeye çalışıyor. Bir barış görüşmeleri olması, arabuluculuk çalışmasına başladığını görüyoruz. Ama bir yandan da e, dronları, e, kamikaze dronları satışıyla ilgili anlaşma imzalamaya da gittiği, belir-, e, anlaşma yapacağı söylendiğini de belirtelim. E, bunların dışında veri odaklıyız biliyorsunuz. Amerika tarafından dün büyüme verileri geldi. iki nokta dokuzluk veriyle iki nokta yediye e, revize edildiğini gördük. E, buradaki seyre baktığımızda aşağı doğru revizyonda özellikle tüketim harcamaları tarafında, hisse harcamaları tarafında zayıflıkların devam ettiği, perakende satışlarda zayıflığın devam ettiğini bize gösterdi arkasında yatan faktör olarak. Bunun önümüzdeki döneme yönelik ama hala diri bir veriye işaret ettiği, atılan faiz artışlarının, alınan faiz artışları kararlarının çok fazla ekonomide soğumaya tam manasına destek vermediği görülüyor. Bundan dolayı da D X Y'deki güçlenmenin devam ettiğini, yani Fed'in faiz artışına devam edeceğini, diri kalacağını bize söyleyen bir yapı oluşmuş vaziyette. Bununla beraber işte altındı, gümüştü fiyatların baskılanmaya önünü açmış oldu. Bugün gelecek olan bir verimiz var. Çekirdek e, P C E verisine, P C E verisi gelecek. E, hem çekirdek gelecek hem e, normal P C E verisi, kişisel tüketim harcama verisi. Oradaki rakamları e, önemli olacağını belirtelim piyasanın şekillenmesinde. Beklenti ne? dört nokta sekizlik bir beklenti var. E, pardon beşlik bir beklenti var. E, bakalım önümüzdeki aya yönelik e, nasıl bir tahminler gelecek? Onu da yakından takip ediyor olacağız. E, geçtiğimiz ayki gelen verilere baktığımız zaman çekirdek P C E'de e, aylık bazda beklenti sıfır nokta dörtlük bir artış olması yönündeydi. sıfır nokta üçlük bir artış olmuştu. Çekirdek P C E'de yıllık bazda değerlendirdiğim zaman dört nokta üçlük bir beklenti varken dört nokta dörtlük bir rakam karşımıza çıkmıştı. Manşet tarafına döndüğümüz zaman da geçtiğimiz ay dört nokta sekiz beklenti varken beş açıklanmıştı. E, aylık açıdan baktığımız zaman da sıfır nokta üçlük bir artış beklentisi varken sıfır nokta birlik bir artışla karşı karşıya kalmıştık. Bugün için de yıllık bazda e, manşet tarafta beşlik bir rakam beklentisi olduğunu belirtelim. İsterseniz gelin bir haber başlıklarına bakalım. Bunların yansımaları fiyatlamalar üzerine nasıl etkili olmuş? Sonra da grafiklere yansımasını yakından takip edelim.
Avrupa Birliği, Ukrayna Avrupa ailemizin bir parçasıdır dedi. Avrupa Birliği üyesi yirmi yedi ülke tarafından Rusya-Ukrayna Savaşı'nın birinci yıl dönümü nedeniyle ortak açıklama yapıldı. Açıklamada bir yıl önce Putin Rusyası, Putin Rusyası Ukrayna'ya karşı vahşi saldırı savaşını başlattı ifadeleri kullanıldı. Ukrayna halkı anavatanlarını ve uluslarını, e, uluslararası hukukun temel ilkelerini Rus saldırganlığına karşı savunmada inanılmaz bir direniş gösterdi. Rusya'nın suçlarıyla karşı karşıya kaldıklarına e, da demokrasi ve özgürlüğü savunmada kararlılık, zorluklar karşısında dayanıklılık ve hassasiyet gösterdiler denildi. Avrupa Birliği Genel Kurulu'ndan Ukrayna kararı çıktı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Rusya'nın Ukrayna işgalini kınayan, Rusya'yı askerlerini bölgeden çekmeye ve savaşı sonlandırmaya çağıran kararı yüz kırk bire karşı yedi oyla kabul edildi. Dünya Ticaret Örgütü'nden Rusya'ya yönelik açıklamalar da geldi. Dünya Ticaret Örgütü, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın pek çok ülkeyi tedariklerini veya ürünlerini değiştirmek zorunda bırakmasına rağmen küresel ticaretin iki bin yirmi ikide beklenenden daha fazla büyüdüğünü bildirdi. Rusya'dan petrol fiyatlarını yükseltecek bir karar geldi. Rusya doğalgaz, doğalgazın ardından petrol ihracatını da azaltmaya hazırlanıyor. Uluslararası ajansların haberine göre Rus petrol şirketleri salgından sonra en düşük seviyeye gerileyen Ural petrolünün fiyatını arttırmak için ihracatını azaltma yönünde talimat aldı. Rusya'nın batı limanlarından Baltık ve Karadeniz limanlarına petrol sevkiyatı geçen Mart ayında yüzde yirmi beş azaldı. Şubat'ta günlük iki nokta dokuz milyon varil olan petrol ihracatı hedefi iki nokta dört milyon varile kadar düşürüldü. Amerika Birleşik Devletleri'nde sekiz yüz binden fazla hane elektriksiz kaldı diye bir başlığımız var. Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük kesiminde etkisini sürdüren şiddetli fırtına ve soğuk hava şartları sekiz yüz binden fazla hanenin elektriksiz kalmasına yol açtı ve beş binden fazla uçuşun ertelenmesine neden oldu. Hemen dönelim fiyatlamalara bakalım. Altında bin sekiz yüz yirmi dolardayız. Gram altın bin yüz beş T L. Dolar T L on sekiz seksen sekiz, gümüş de yirmi bir yirmi, gram gümüş T L'de on iki seksen yedi, paladyumda bin dört yüz otuz dokuz nokta yetmiş yedi, platin dokuz yüz kırk bir nokta elli dokuz, Brent petrol seksen üç nokta sıfır beş, Amerikan tipi ham petrol yetmiş altı nokta on iki, doğalgaz iki otuz altıda, soya fasulyesi bin beş yüz kırk üç nokta yetmiş beş, mısır altı yüz altmış iki nokta yirmi beş, buğdayda yedi yüz otuz beş nokta elli ve kahvede de yüz doksan üç nokta altmış beş karşımıza çıkan değerler. Hemen majör faktörlerimize bakıyoruz. D X Y'deki güçlenmeyi görüyoruz. D X Y'deki güçlenmeye bakarsak yüz dört yirmi beş yüz dört altmış arasındaki bant hareketinde üst yukarıya doğru sıkıştırmaya devam ettiğini görüyoruz. Burada yüz dört altmış geçirmeye çalışacakmış gibi gözüküyor.
E, baktığımız zaman özellikle de morla gözüken ortalamanın bizi taşımaya devam ettiğini, yüz dört buçukta olduğunu, e, bu bölgenin altına pek inmesine müsaade edilmedi. Yeşilin bile altına ge- gelemedi. Yani yeşille bile temaslanamadı. E, oldukça e, diri bir vaziyette olduğunu söyleyelim. Bakalım bugünkü gelecek olan P C E verisi sonrasında buradaki hareket yukarı doğru evrilme yönünde hareket tetikletebilecek mi? Bu bölgeyi açtığımız takdirde e, hedef olarak yüz beş nokta altmışlar, yüz beş nokta seksenler gündeme gelmeye başlar. Bu da ister istemez altın tarafında, gümüş tarafında, kripto paralar tarafında hareketin sınırlı kalmasına yol açar, baskılanmasına sebep olur. Peki haftalık grafik ne söylüyor? Haftalık grafiğe bakarsak burada da güçlenmenin devam ettiğini ama kısa vadede bizim için direnç olabilecek yirmi bir haftalık ortalamanın yüz dört nokta doksandan geçtiğini görüyoruz. O bölgeye doğru ataklanıyoruz. yüz dört doksan kritik beşik. Orayı aşmak kolay mı? Çok emin değilim. Bakalım bugünkü veri ne kadar destekleyecek. Özellikle ben o bölgenin aşılması için biraz daha tarım dışı istihdam verisinin e, beklemek gerektiğini düşünüyorum. Eğer e, oradaki seyir hala güçlü bir istihdam piyasasına işaret ederse o zaman buradaki hareket biraz daha ivme kazanabilir. O zaman yüz beş seksenler, yüz beş doksanlar konuşabileceğimiz seviyeler olarak gündeme gelecektir. Şu anda yine sıkışma bant bölgesi olarak değerlendireceğimiz kısa vadede dar alan yüz dört yüz beş doksan, geniş alan ise yüz üç elli yüz dört doksan aralığı, bu arada konsolidasyon bölgesi olarak karşımıza son dört haftadır hep yukarı giden bir e, dolar endeksiyle karşı karşıyayız. Peki tahvil piyasasında seyir neye işaret ediyor? Tahvil piyasasına bakarsak beşin üzerinde bir tahvilimiz var. Bir yıllık tahvil. Orası kalmaya devam ediyor. beş üzerinde beş sıfır altıdayız. Ee, öte yandan hafif biraz geri çekimi var on yıllıklarda. üç seksen yediye kadar geldik ama burada takip ettiğimiz sekiz tahvilden yedisinin dört ve üzerinde olduğunu görmekteyiz. Ee, bir ara hatırlarsanız buradaki sekiz tahvilden altı tanesi üç doksan ve altındaydı. Hatta bazısı üç otuzlar, üç kırklar bölgesinde kadar geri çekilmişti. Yaklaşık bir elli altmış baz puanlık bir yukarı doğru evrilme oldu. Son gelişmelerden sonra bu da Fed'in atacağı adımlardan kaynaklanan sebeplerden ötürü. E, son günlerde özellikle de eski Hazine Bakanı Lawrence e, tarafından yapılan açıklamalara e, baktığımızda, e, Larry Summers diyoruz biz ona. Larry Summers'taki açıklamalar e, Amerikan ekonomisinin daha önceki süreçte e, mevcut e, bu e, Faiz artımları döngüsünün iş, iş piyasasını daraltmadan sonuçlanması mümkün, resesyona sokmadan sonuçlanması mümkün olmadığını bize söylüyor diyor. Bakalım hakikaten bu sene içinde bir resesyon ihtimali gündeme gelecek mi? O yumuşak iniş hikayesi hikaye olarak mı kalacak? Yakından takip ediyor olacağız. Öte yandan on yıllık tahvilin e, günlük grafiğine bakalım. Günlük grafikte bir trend oluşturmuştu. Ama son üç gündür bu trend aşağı yönlü e, barlar sergilemeye başladı. Geri çekiliyoruz. Kar realizasyonu gibi düşünmek lazım. E, daha doğrusu tersine bir alım geldiğini söylemek lazım. E, alım tarafındaki gerilişle beraber üç seksen yedilere kadar çekildik. Buradaki hareketin üç seksen bir üç seksen ikiye kadar gelmesi şaşırtıcı değil. Teknik açıdan değerlendirdiğimizde makul geri çekilme bölgesi olarak adlandırabiliriz. Ama burada iş bitti diyebilmek, yükselişin önüne geçti, artık faizler tekrardan düşüyor diyebilmemiz için üç seksen ikilerin altı, sonrasında üç yetmiş ikiler. Burada bir bant hareketinin içine mi gireceğiz tekrardan, yoksa burası tekrardan bir trend mi oluşturacak? Onun kararı verilecek. Ne zaman? Önümüzdeki hafta. Peki dönelim tahvil tarafına bakalım. on yıllık tahvilin, pardon, haftalık grafiğine bakalım. Haftalık grafik ne söylüyor bize? Haftalık grafik tarafında dikkati çeken unsur net şekilde görülüyor. E, Fibo'ların çalışmaya devam ettiğini bize söylüyor. üç seksen sekiz üzerine atmıştık. Tekrardan altına inme çabası içinde olduğumuzda tam Fibo çizgisine çekildik. altmış bir sekiz seviyesine gidemedik, yakınsadık ama o bölgeden bir realizasyon geldi. Sınırlı bir realizasyon, e, hala resim bitti e, manasına geliyor mu? Hayır. Farkındaysanız dört haftadır burada faiz yukarı giderken deminler dedik D X Y'da da dört haftadır yukarı gidiş var. Belli bir korelasyon içinde hareket ediyorlar. Bu süreç zarfında hatırlarsanız sürekli olarak D X Y aşağı gelmişti. Tahviller de aşağı gelmişti. Şimdi tahviller yukarı gidiyor, D X Y de yukarı gidiyor. Ne zaman ikisi durulacak, tekrardan aşağı doğru yönlü bir e, harekete girecek, o zaman piyasalar bir tur daha rahatlama içine girecektir. Şu an için stresli günlerde geçtiğimiz veri sonrasında biraz daha e, endişe duymaya başladı. Enflasyonla mücadelede kazanımların zayıf kalma ihtimaline karşı e, bir beklenti oluşmuş vaziyette. Bu da Fed'i acaba elli baz puanı kadar faiz artımına götürebilir mi endişesini yansıtıyor grafiklere. Bloomberg'in çekirdek emtia endeksine bakalım. Burada da yüz altı sınırına geldik, dayandık. Yukarıda da yüz yedi doksanlar, yüz altı sınırı önemli olduğunu belirtmiştik. O bölgenin altı yeni bir patern açıyor. O da bize doksan dört buçuklara kadar, yani bir yüzde onluk düzeltme seviyesine işaret eder. E, bu o kadar kolay mı? Çok emin değilim. E, mevcut konjonktürde e, merkez bankaları işine yarayacak bir şey ama ülkeler buna ne kadar izin verecek? Sonuçta işletmenin de bir dengesi var. Unutmamak gerekiyor.
Altın E T F'lerine bakalım. Altın E T F'lerindeki çözülme devam ediyor. altmış yedi milyon yüz bin onsa kadar geri çekildik. Zayıf bir seyir var burada. Altının günlük grafiğine dönelim. Altın e, hatırlarsanız bir kanal içinde gidiyordu. Daha büyük kanal var diyorduk. O daha büyük kanalın alt bölgesinin dışına taştı. Bu tatsız zayıflama sinyali. Ama yüz günlük ortalama bir şekilde üç gündür bizi taşımaya çalışıyor. Bugün ama zorluyoruz. Onun altına sarkmaya başladık. Bu zayıflama sinyali olarak okumak gerekir. Aşağısında hemen bin sekiz yüz on beşte ne var? Fibonacci desteğimiz var. Orada, oraya da gün içi işlemlerde destek bulmaya çalışıyor. bin sekiz yüz yirmi altında günlük kapanışların başlaması, haftalık kapanışların başlaması hareketin maalesef daha derinleşen satışlara doğru itekleme ihtimalini gündeme getirebilir. Ee, uzun vadeli, yani bu trend ortalamaların önemsediğimizi bilelim, e, bilmemiz gerekiyor. O bölgenin altındaki fiyatlamalar daha kalıcı düşüşlere işaret ediyor. O nedenle bir an önce kendisini bu bölgeden sıyırması, yukarı doğru atması, özellikle de bin sekiz yüz otuz beş üzerine çıkartması gerekli. Bunu başaramadığı sürece maalesef iş, e, biraz daha sıkıntıya girmek üzere gibi durmakta. E, morla gözüken sekiz günlük ortalama yavaş yavaş aşağı geldi. bin sekiz yüz otuz üçlere kadar geldiğini görüyoruz. Yaklaşık olarak, e, söz üç, altı, dokuz, on iki, on beş, bir on yedi, on yedi gündür sürekli aşağı doğru giden bir seyir var. Bu süre zarfında biz sekiz günlük ortalamalarla temaslansak da hiç üzerinde kapanış alamadık. Bu da zayıflık göstergesi. Ee, inşallah e, eğer mevcut bugünkü P C verisi destekler nitelikli bir yapı oluşturuyorsa bin sekiz yüz on dört bin sekiz yüz otuz beş arası bir bant olarak kalıp buradan kendisini tekrardan bin sekiz yüz otuz beş üzerine taşıyabilirse o zaman biraz, e, farklı konuşmaya başlayabiliriz ama gelen veri sonrasında günün kapanışı bin sekiz yüz yirmi ve altında oluyorsa maalesef, e, sıkıntılı dönemin önü açılmış demek olur. O takdirde de aşağıda bin yedi yüz doksan beşlere kadar, hatta bin yedi yüz altmış dokuzlara kadar bir geri çekilme sürecinin önü açılabilir. E, mevcut konjonktür içinden baktığımız zaman, e, kritik bir eşiğe geldiğimizi görüyoruz. Normal koşullarda ilk seferde kırılmaması gerekir bu bölgenin ve buradan bir tepki vermesi, e, beklenir. E, destek noktalarına geldikten sonra dönüşler oldukça sert olması gerekir. Şu an için hala, e, buraya gelip böyle, e, yayılması hoş değil. E, temaslandıktan sonra hemen bir sıçrama yapması lazım. O sıçrama şurada denendi, başarılı olamadı. Hemen ortalamalar bölgesine kaldık. Bu da zayıf bir gösterge olduğunu bize söylüyor.
Haftalık grafik ne diyor? Haftalık grafik açısından bakarsak da kritik sınırlar içine geldiğimizi söyleyebiliriz. bin sekiz yüz on dokuz bin sekiz yüz elli bir bandı bu haftanın aralık bölgesi. Aşağıdaki ortalama, yukarıdaki ortalama ikisinin arasında sıkışmış vaziyetteyiz. Mavi ile gözüken yirmi bir haftalık ortalama şu anda bizi taşımaya çalışıyor. Geçtiğimiz haftada test etmiştik. Bu haftada test ediyoruz. E, artık e, bir karar vermesi ve buradan bir an önce kendisini bin sekiz yüz elli bir ve üzerine taşıması gerekiyor ki hareket tekrardan pozitif ivme kazanabilsin. Şu an için o sinyali üretmediğini belirtelim. Zayıflık emaresi. Aşağı doğru sarkmalar noktasında hareketi değerlendirdiğimiz zaman şunu görürüz. bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz üç aralığı önemli bir destek olma potansiyeli olan bölge. Orası nedir? elli haftalık ortalama olarak karşımıza. elli haftalık ortalamanın altında bir fiyatlama almaya başlıyorsak o zaman e, tehlikeli bir dönemin içine giriyoruz demektir. Haftanın kapanışı e, muhakkak ve muhakkak e, bin sekiz yüz yirminin üzerinde en azından kalıcılık gösteriyor olması gerekiyor. Bakalım veri sonrasında bunu başarabilecek miyiz? Ayın sonuna yaklaşıyoruz, belirtiyorduk. Buradaki grafikte de artık e, bu bölgeler iyice bizi zorlamaya başladı. Bu grafiğe bakarsak aylık grafik açısından bin yedi yüz doksan beşte bulunan e, morla gözüken bizim için e, kıymetli olan on iki aylık ortalamayla artık temaslanmak istermiş gibi bir hal e, çizmeye başladı. Zayıflık göstergesinden kaynaklı olarak. E, bakalım e, belki Mart başındaki geri çekilmeyle beraber tarım dışı istihdam verisinde sonrasında bir toparlanma gelebilir. Onun öncesinde sanki böyle bin yedi yüz doksan beşleri test etmek istiyor. Aylık grafik bize öyle bir imaj bırakmakta. Gümüş tarafına bakalım. Gümüş E T F'lerinde durum nedir? Gümüş E T F'lerinde biraz zayıf bir zayıflık görüyoruz. üç milyon yüz yetmiş bir bin onsluk satış gelmiş. Kimden gelmiş? Ana tutucu iShares e, Silver Trust'tan gelmiş. Ve totaldeki stok yapısı da sekiz yüz elli altı milyon üç yüz on üç bin onsa düşmüş. Günlük grafiği değerlendirelim gümüş tarafında nasıl bir yapı var? Gümüşte biraz um, e, iyimser konuşuyorduk. Maalesef sekiz günlük ortalamanın üzerine atma çabası var. Orayla temaslanıyoruz diyorduk. Maalesef üzerinde kalıcılık gösteremedi burası da. Bir an önce yirmi bir doksan üzerine atması lazım diyorduk. Başaramadı. Başaramayınca aşağıdaki yirmi bir onda bulunan, geçtiğimiz haftada test edilen Fibo seviyesine geldi. O bölgeye de sürünmeye geçti. Yatay denk, destek bulmaya çalışıyor. E, güçlü değil. Normal koşullarda burada görüldüğü üzere hemen temaslandıktan sonra nasıl hızlı dönüş yapmış. Şimdi geldi, temaslanıyor ama tepki hareketi yok. Ne zamana kadar sürer bu? Veriye kadar. Veri sonrasındaki gelişmelere bağlı olarak de biz yirmi bir doksana doğru bir ataklanma yapacağız.
Ya da yirmi bir onu kırıp aşağıdaki yirmi kırklara doğru e, bir süzülme hareketi içine gireceğiz. Zayıflık e, son üç gündür daha da derinleşmiş vaziyette diyelim. Haftalık grafik ne söylüyor? Haftalık grafikte çekincelerimiz olduğunu belirtiyorduk. Hatırlarsanız yukarıda maviyle gözüken bizim için kıymetli ortalama olan elli haftalık ortalama yirmi iki seviyesinden geçiyor. Onun üzerine çıkmamız lazım diyorduk. O bölgeye çıkamadık. Bu bölgede üç tane ortalama vardı. İşte kimler bunlar? Kırmızıda gözüken yüz haftalık, maviyle gözüken elli haftalık, yeşille gözüken yirmi bir haftalık. Burası bir set oluşturmuştu. Ataklamalar o setten geri dönüyordu. E, orayı geçemeyince anlayan piyasa tekrardan baskılandı. yirmi bir on bölgesine kadar geldik. Şimdi buradaki Fibo aralıklarına baktığım zaman yirmi yirmiyi hedefe e, koymaya başlayan bir grafiğe işaret ettiğini belirtelim. yirmi bir seksenlerden yirmi on sekize, e, yani şimdi yeni dokunma alanımız burası. Nasıl burada bir dağıtım yaptılar? Şimdi bu bölgede toplanma yapılabilir. Ne zamana kadar? Özellikle de e, F E D toplantısına kadar diyelim. Önümüzdeki üç dört haftalık süreç burada biraz yoracak piyasayı gibi duruyor. Altın gümüş paritesine bakalım. Altın gümüş paritesi benim beklentilerim biraz ötesine güçlü hareket etti. Ben yetmiş, e, seksen beş yetmişlerden bir yetmiş üç yirmilere kadar geri çekiliriz diyorduk ama o gerçekleşmedi. Ama çeki, şunu da söylüyorduk. Hedefimiz altmış bir sekiz, yani seksen sekiz nokta yirmi üçte bulunan Fibo hedefi. Oraya gitmeden önce biraz burayı dokur noktasına hareket ediyorduk ama trende daha sadık kalma yönünde hareket ettiğini söylemek mümkün. Ortalamalarla temaslanmadan dikleşti. Ee, hedef eğer bu bugünün kapanışı seksen beş yetmiş üzerinde, yetmiş iki üzerinde gerçekleşiyorsa seksen sekiz bölgesine kadar kuvvetlenmenin devam etmesi beklenebilir. Doğalgaz tarafına bakalım. Doğalgazda dip bölgeye geldik diyorduk. yüz altmış bir sekiz destek noktası, o bölgeden bir tepki geldi. iki otuz beşlere kadar, yani yüzde on beş civarında bir yukarı doğru sektik. Özellikle son günlerde hava şartlarının kötü olması, işte demin söylediğim elektrik kesintilerinin olması e, gibi faktörler burada biraz e, tepki getirtmiş vaziyette. Yukarıdaki hareket için üst sınır olarak değerlendireceğimiz hedef bölgesi iki nokta yetmişler olduğunu belirtelim. E, burada bir taban oluşturma çabası gerçekleşebilir. Bakalım önümüzdeki günler bize ne getirecek. Brent petrole bakarsak, Brent petrol tarafında e, bir süzülme içinde gittiğimizi söyleyebiliriz. E, son günlerde deminki haber başlıklarında da belirttik. İşte Rusya'nın Ural petrollerinin fiyatının çok düşük kalması, ambargolardan kaynaklı olan sebeplerden ötürü arzı kısma yönünde hareket edeceğine yönelik e, beyanlar var. Bu da iki gündür her ne kadar Amerika'da stok verilerinin çok kuvvetli gelmeye devam etmesine rağmen e, petrol fiyatlarını toparlanmanın önünü açtı.
Bu hareketle beraber burada bir taban hareketi olduğu izlenimi hala baki ama çok kuvvetli mi? Değil. Çünkü neden diyeceksiniz? Çünkü ortalamanın altındayız hala. Ortalamanın ne zaman üzerine çıkarız? seksen dört on bölgesinin üzerinde fiyatlamalar almaya başlarsak o zaman burası biraz daha rahatlamaya başlayacaktır. O zaman biraz daha ivme kazanması beklenebilir. Fiyatların mevcut ortalamaların üzerine taşınması gerekiyor. Takip ettiğimiz burada dört tane ortalama var. Nedir bu ortalamalar diye sorarsanız farklı farklı sekiz barlık, on üç barlık, yirmi bir barlık, kırk beş barlık gibi ortalamalar. Bunların mevcut yapıda hepsi aynı bölgeye geldi, dayandı. Bu da bir piyasada kararsızlık döneminin içine girildi. Bir taban oluşumunun sinyali artık sekiz günle kırk beş gün arasındaki fiyat farkı minimize olmuş vaziyette olduğuna göre artık bir karar verme dönemine geldik. Ya bu bantta kalmaya devam et, e, ya bu bantı yukarı doğru kıracağız ya da daha derin yeni dip altmış beşlere doğru gidecek bir yeni dip hareketini başlatacağız. Şu anki ivme e, farkındaysanız bir dip, iki dip, üç dip, dört dip. dört dipte de hafif de olsa dipler bir tık yukarıda oluşuyor. Bu da bir taban oluşumu sinyali olarak okunabilir. Amerikan tipi ham petrole bakalım. Amerikan tipi ham petrolde de yine benzer hikaye var. Farkındaysanız ciddi bir bant içine girmiş, sıkışma dönemi içine girmiş gibi duruyor. yetmiş seksen iki buçuk bandı kendini koruyor. Hafif toparlanma var ama zayıf. E, taban oluşumu çabasının e, yukarı yönlü teyit alabilmesi için ilk etapta yetmiş sekizin üzerine çıkmamız lazım. Ama esas hikaye ne zaman başlar? seksen sonrasındaki e, fiyatlamalarda başlar. E, burada bu düşen trend hikayesi, taban oluşumu tamamlandı. Artık gözün yukarıdaki hedeflere dikiyor diyebilmemiz için seksen üç seksen beş aralığındaki bölgeyi aşması gerekir. Efendim bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka yayında görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı günler. Hoşça kalın.